Karavanımıza ilk defa benzin alıyoruz. Bugüne kadar hep karavanı arabadan ayırıp arabayla gelip alıyorduk rahat rahat. Çok rahat girdik. Şimdi esas sürücümüze gidip onun yorumlarını alalım. Evet, herhangi bir sıkıntı yaşamadık diye düşünüyorum.
Açıkçası şu ana kadar yaşamadık da çıkarken nasıl çıkacağız ben onu düşünüyorum sadece.
Ha, güzel, içeriden döneriz diye düşünüyorum. Bakalım ne olacak.
Yani belki binanın arkasından dönüş varsa arkaya geçip döneriz belki.
Olabilir. Ben araştırmaya gidiyorum o zaman.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Herkese merhaba. Bu hafta 3. eyaletimiz olan New Brunswick eyaletindeyiz.
Merhaba.
Eyalet sınırlarından girer girmez manzarasına hayran olduk. Çünkü eyaletin içinden St. John adlı kocaman bir nehir geçiyor ve neredeyse eyaletin her <laughs> yerinden böyle kolları bacakları uzanmış bir nehir.
Evet, doğası da çok yani böyle yine her zaman <laughs> gibi Kanada'nın geneli öyle herhalde.
<laughs> Aynen, her yer için aynı şeyi söylüyoruz yani.
Biz söylemekten evet sanki hep aynı şeyi söylüyor gibi oluyoruz ama işte yemyeşil ve masmavi açıkçası. O yüzden yine doğası bizi çok etkiledi, çok beğendik.
Evet.
Sonra da şu an Fredericton'da New Brunswick'in başkentindeyiz.
Evet. Bu şehri de çok sevdik gerçekten böyle, yani şehir küçük bir şehir. Her şeyden yeteri kadar var ve kalabalık değil yani başkent olmasına rağmen 58.000 kişilik bir nüfusu var.
Evet, sanırım o civardaydı. Yani eyaletin 3.
Yani
popülasyon en yüksek şehriymiş. Ama gerçekten yani böyle hafif bir başkent havası da var ama aynı zamanda böyle çok sessiz sakin bir havası da var. Ezgin dediği gibi her şeyden tadında var.
evet. Ve şehir 1800'lü yıllardan kalma, yani o zaman inşa edilmiş, üzerine de böyle çok fazla yenileme yapılmamış gibi duruyor.
Bazı kısımları tabii böyle daha yeni evler vesaire var ama genelde böyle 1800-1900 yılların başından kalma yapıların olduğu bir yer. Yani gerçekten çok şirin, çok hoşumuza gitti. Yani bayağı bol bol görüntü almaya çalıştık sizlerle paylaşmak için.
Evet.
Umarım siz de bizim kadar beğenirsiniz yani.
Detaylı olarak. Yani eminim çok tabii biz her sokağına yerine girip çıkmadık.
Evet.
Yeni bir yerleşim bölgeleri de var.
Evet.
Böyle kenarından geçtiğimiz ama esas şehir merkezini çok güzel korumuşlar.
Evet, kesinlikle. Yani adliye binası mesela 1888'den mi kalma, işte belediye binası da yine oralardan kalma falan.
Evet, işte 1882'de başlamış. Evet.
Yani evet.
1882'ler, 88'ler. Ya ve onların civarındaki, onları da çektik özellikle. Yaşanan evler, yani ev olarak yapılmış binalar da yine 1800'lerden beri, işte 1890'lardan beri aynı şekilde korunuyor.
Evet. Evet. Yani önemli olan hala aktif olarak kullanılıyor olmaları yani.
Evet. Aynı evi hala kullanıyorlar. Üzerlerinde de plaketleri var böyle ilk yapıldıkları yılı yazan, ilk hatta bazılarının hangi aile tarafından veya işte bu buraya gelip de işte hangi işte meslekteyse o mesleği de yazıyorlar.
Evet. Evet.
Onun eviydi falan diye. Yani gerçekten büyüleyici, çok hoşumuza gitti.
Aynen.
Keyifli bir yer, çok güzel bir yermiş. Yine iyi ki geldik dedik.
Evet. Bundan sonra da işte New Brunswick'in diğer şehirlerine gideceğiz. İşte popüler birkaç şehri daha var. Saint John ve Moncton şehirleri.
Hı hı.
Oralardan da size işte eğer hoşumuza giderse videolar çekeceğiz inşallah.
İnşallah. Evet.
O zaman görüntülerle baş başa bırakıyoruz sizi. İyi seyirler.
Yola devam.
Labrador.
I know she looks like my rescue, and that's why I'm like,
Oh, the Wrestling is like Chihuahua and Jack Russell.
I honestly though, like most she's a rescue, so I said, what kind of dog is she? I get my dog is the weirdest dog on the planet. We can't figure out like what.
Pinpointed. Yeah, she's just so cute.
Yeah, like she, and that's why I'm like, I love your dog, and she's so comfortable too. Like with the music, how long have you had her?
Yeah.
If you don't mind me asking.
Over 8 years.
Over how long?
8 years?
Oh, wonderful. Mine I've only had for a year, and I'm just like, oh, just love us.
Oh.
And she
So?
is up kiss up.
Yes.
Garrison Market'tayız.
Kapanışımızı burada yapalım dedik.
Evet, şans eseri bulduk. Şimdi de canlı müzik başlıyor.
Canlı müzik başlıyor arkada.
Evet, bir garnizon marketi aslında ismi Garnizon Market olarak geçiyor. Eski bir gelenekmiş. Garnizonun arkasında kuruyorlar.
Her perşembe kuruyorlarmış.
Ve evet,
Haziran'dan Eylül'e kadar mıydı?
Haziran'dan Eylül'e kadar işte havalar kendince kış şeyine geçmeden bitiriyorlarmış. Lokal böyle işte yerel üretim ürünleri bulabiliyorsunuz.
İşte yeme, içme, işte pasta, börek, çörek falan, el işleri.
Evet, yine Fredericton'ı sevmemize bir artı puan daha kazandı bizden.
Evet.
Sev oldu. Çok hoşumuza gitti. Evet, yarın New Brunswick'ten ayrılıyoruz.
Bir sonraki adrese geçiyoruz.
Evet. Bu arada turumuzu tamamladığımız zaman yani New Brunswick üzerinden tekrar geri döneceğiz.
Akşamı da böyle kapatıyoruz.
Yani New Brunswick ile ilgili bir tane daha video geliyor olacak. Biraz daha doğusuyla ilgili olacak videomuz.
Evet. Yola devam.